Hastaneden çıkınca en çok neyi yemeyi özledin? Cupcake. <laughs> Aa, doktor geliyor. Günaydın. Küçük hastamız bugün nasıl? Teşekkür ederim. <laughs> Tahlil sonuçları da öyle diyor. Yarın sabah seni taburcu edebiliriz. Hop, duydun mu? Yarın sabah çıkıyorsun. Evet. Hey, benim birkaç bir işim var. Tatlım seni yarın sabah almaya geleceğim. Tamam. Oh hayatım, çok sevindim senin adına. Evet tatlım, Lil Bonbon yarın hastaneden çıkıyor. Ve ben de onun için evde güzel bir hoş geldin partisi düzenlemek istiyorum. Bana yardım eder misin? Aa, tabii ki, ne gerekiyorsa yapalım tatlım. Ha, harika. Parti için gerekli malzemeler geldi. Bahçeye kuralım. Canım Rainbow, şu masayı taşımama yardım eder misin? Geldim canım. Hop. Teşekkürler. Yiyecek standına da istediği gibi cupcake ve başka tatlılar koyalım. Harika. İşte bahçe parti için hazır. Bak, burada fotoğraf çektirebilirler. Bak canım, burada park alanı da var. Aa, şuraya da bir tane çarkıfelek koydum. Hediyeler kazanacaklar. Ve bol bol sağlıklı tatlılar. Geçmiş olsun Lil Bonbon. Teşekkürler. <laughs> Eve neyle gideceğiz? Taksiyle mi? Hayır. Minibüsle mi? Hayır. Yürüyerek mi? Hayır. Şuraya bak. Hı? Aa!
Hii, ne kadar güzel bir atsın böyle. Upuzun yeleleri var. Çok teşekkür ederim. <laughs> Hadi bin bakalım faytona. <laughs> Eve faytonla gideceğim. Beğenmene sevindim ve sürprizler daha bitmedi. Hadi bakalım. Ve doğru eve. Hop. <laughs> Arkadaşlar bakın Lil Bonbon geliyor. <laughs> Arkadaşlarım da burada. <laughs> Geçmiş olsun Lil Bonbon. Teşekkür ederim. Evine hoş geldin canım. Umarım bir daha hastalanmazsın. Hadi bakalım, arkadaşların seni bekliyor. <laughs> Aa, fayton neden canım? Lil Bonbon hastanedeyken ata binmek istediğini söylemişti. Ben de onun için böyle bir sürpriz hazırladım.